Herkese merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün de coğrafya soru cevap şeklindeki bilgilerimize devam edeceğiz arkadaşlar. elli sekizinci maddemizde e, konumuza başlayalım isterseniz. E, Ege bölgesindeki termik santraller. Soma, Manisa, Yatağan, Muğla, Gökova, Muğla, Seyit Ömer, Kütahya, Tunçbile, Kütahya. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Ege bölgesindeki termik santrallerimize baktığımızda ikisi Muğla'da, ikisi Kütahya'da ve bir tanesi Manisa'da bulunur diyebiliriz. Türkiye'nin tek jeotermal elektrik santrali hangisidir? Sarayköy Denizli santralidir arkadaşlar. Termik santral en çok bulunduğu bölgemiz ise Ege bölgesidir. Doğalgazla çalışan termik santrallerimize baktığımızda ise Hamitabat Termik Santrali, Hamitabat Termik Santrali Marmara bölgesindedir. Yıldız Dağları bölümünde. Bu bölgede çıkan doğalgaz yakıt olarak kullanılmıştır. Lüleburgaz, Kırklareli'de. Ambarlı Termik Santrali. Ambarlı Termik Santrali ise arkadaşlar İstanbul'dadır. Denizlerimizin tuzluluk oranı sıcaklık ve dolayısıyla buharlaşma etkiler ve bu nedenle enleme bakılır arkadaşlar denizlerimizin tuzluluk oranı sıralamasında. Sıralamaya bakacak olursak bir. Akdeniz başı çekiyor. iki. Ege, üç ise Karadeniz'dir. Turizm gelirlerine göre ise Türkiye, Marmara, Ege, Akdeniz olarak sınıflandırılmıştır ve sıralandırılmıştır. Sanayileşme durumuna göre ise Türkiye'ye baktığımızda Marmara bölgesi başı çektiğini görürüz. Ardından ise Ege ve İç Anadolu gelmektedir. Son maddemize geldiğimizde ise arkadaşlar nüfus miktarına göre Türkiye'yi sınıflandıra ya da sizin deyiminizle sıralandırabiliriz. bir. Marmara nüfus miktarına göre Türkiye'de en yüksek nüfusu olan e, bölgemizdir. iki. İç Anadolu, üç ise Ege'dir. Böylelikle arkadaşlar e, bu videomuzda da coğrafya soru cevap şeklindeki bilgilerimize devam ettik. E, bayağı bir sürecek bu. Galiba bir doksan maddemiz var. E, yani bu videolardan iki üç tane daha gelecek, gelmesi muhtemel. Bizi dinlemeyi, izlemeyi ve seyretmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Ee, başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.